Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün dereotlu poğaça yapacağım. Ben yarım paket margarin ekledim. Bir bardak yoğurt sıvı tarafından getir ekledim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir bardak yağ ekleyelim. Bir yumurta, bir yumurtanın, iki yumurtanın akı, bir sarısı, bir sarısı da üstüne süreceğim. Ekleyelim. İki paket kabartma tozu, bir kaşık tuz ekleyelim. Önce bunu biraz eritelim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bunu aldığı kadar un ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Onu yavaş yavaş ekleyelim. Dereotu ekleyelim. Bu yumuşak bir hamur olacak ama eli yapışmayan bir hamurdur. Ben hamurumu yapacağım. on beş dakika dinlen, dinlenmesi gerekiyor.
Hamurum yeterlidir. on beş dakika dinlensin. Şimdi poğaça yapmaya başlıyorum. Yarısını sade, yarısını peynirli yapacağım. Peynirim de köy peyniridir, otludur. Ama çok güzeldir tadı da. Bismillahirrahmanirrahim. Hamurum da çok güzel olmuş, yumuşak ama eli yapışmayan bir hamurdur. Ben böyle devam edeceğim. Hepsi hazırlayacağım böyle. Yarısı peynirli yapacağım, yarısı sade. Prensesim buradadır. Kızım sade istiyor. Bir yumurta süreceğim. Yumurtanın içinde bir kaşık yoğurt, bir kaşık sıvı yağ ekledim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi hazırlayıp fırına atacağım. Poğaçamız da hazır. Çok güzel oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Allah sizinle olsun inşallah.